E, Değerli bir mekanın açılışını yapıyoruz. Kıymetli partimizin genel başkan yardımcısı, parti meclis üyelerimiz, il başkanımız, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, yine e, partimizin e, çok değerli yöneticileri, ilçe başkanları, e, hanımefendiler, beyefendiler, benim değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasimizin çok değerli yöneticisi ve çalışanlarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz en baştan beri tarihimize <laughs> yok haklısın muhtarım, ne desen yeridir. Tabii ki her zaman beni hiç yalnız bırakmayan e, İstanbul'un çok değerli muhtarları, Bakırköy'ümüzün değerli muhtarları, sizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarihimize sahip çıkmak, ecdadımıza sahip çıkmak e, çok değerli. Tabii e, açık söyleyeyim, bu hem bizim insanlığımızın gereği hem de İstanbul'da yaşamanın sorumluluğu. Ayrıca inancımızın da gereği, onu söyleyeyim. Tabii bazen bu çok lafla dönüyor, lafla anlatılıyor. Ama biz lafla değil, icraatla yürüttüğümüz bu faaliyetlerle, faal, faaliyetlerle birlikte inanılmaz şekilde özellikle terk edilmiş, yok edilmeye böyle yüzüstü bırakılmış Osmanlı döneminin o miraslarını nasıl ihya ettiğimizi, nasıl restore ettiğimizi, iyileştirdiğimizi görüyorum. Açıkçası işte lafla dediğim şey şöyle bir durum. Eğer siz böylesi göz önünde olan yerlerin göz göre göre harabeye dönüşmesine fırsat vermişseniz ve bunu izlemişseniz bu gerçekten samimi bir sahip çıkış değildir. Sadece laf, hani laf ola beri gele misali söylenmiş işler, laflar. O bakımdan biz bu istismara asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bu istismarı yapanları o istismarlarıyla yüzleştireceğiz. Bu bir yüzleşmedir. Burası daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile TOKİ arasında yapılmış bir mukavele gereği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bırakılmış sözüm ona. Niye sözüm ona diyorum onu da söyleyeyim. Burada bu sahil boyu yapılan o devasa yapılaşmaları hayata geçirirken TOKİ'nin her şeye mahareti var. Şuradaki Osmanlı'dan bize kalan bin yedi yüz yıl, yıllı yılların bir e, imalathanesi olan bir mekanı ihya edememişsiniz, İ B B'ye terk etmişsiniz. Ama İ B B de ilgilenmemiş, öyle kendi halinde durur halde. Burayı arkadaşlarımla dün gibi hatırlıyorum, Mahir Bey'le mesela arkadaki serginin olduğu yere girememiştik bile. Çünkü giriş kapısının boyunu aşacak şekilde çamura gömülmüş bir yapıydı. O bakımdan bugün geldiği noktayı, geldiği hususu bizim mümkün olduğu kadar net bir biçimde İstanbullu hemşerilerimizin, ki ana muhatabı onlar, gözlerine, gözlerinin önüne getirmeleri için aleni bir biçimde sunmamız gerekiyor. Buranın mini bir fotoğraf sergisini ziyaretçilerin önüne lütfen koyun Oktay Bey. Yani bir Beltur kafenin önü kenarı olabilir, başka bir yer olabilir. on on beş yirmi noktasında dün neydi, nasıl bir halde aldık ve bugün hangi noktaya geldiği gösterelim. İşte biz tam da bu noktada şunu söylüyoruz. Biz iş yapıyoruz. Biz icraat yapıyoruz. Göz boyamıyoruz. Başkalarına ayrıştırıp bir düşmanlık sahası da asla oluşturmuyoruz. Ya biz burada geçmişle geleceği buluşturuyoruz. Geçmişle geleceği buluşturan, geçmişle geleceği barıştıran, geçmişle geleceği bir arada tutan, İstanbul'un her insanını, her kitlesini buluşturmaya, kaynaştırmaya gayret eden bir anlayışız biz. Biz, siz biz demeden hareket eden, insanlarına o anlamda hizmet ederken asla ve asla ayrıştırmadan hizmet eden bir ekibiz. Onun için bize tam da bunun tersi bir biçimde saldırıya geçenlere buradan söyleyeyim. Size bu millet haddinizi otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte bildirecek. Çok net.
Yöneticiyseniz, siyasetçiyseniz, tarihimize, değerlerimize nasıl sahip çıkma sorumluluğunu yerine getirdiğinize dair işlerinize bakılır. Bu anlamda en önemli belki de sorgulama sahasıdır bu tür icraatlarınız. İnanın o hesabı gönül rahatlığıyla verebileceğim için çok mutluyum. İstanbul tarihinin özellikle geçmişten bugüne gelen yapılarına yaptığımız restorasyonla ilgili hizmetlerimizde en yüksek başarıya sahip olduğumuzu görebiliyorum. dokuz yüz kırk iki kültür varlığını restore etmek, az önce Oktay Bey'in de söylediği gibi İstanbul'a İ B B Miras diye bir markayı hediye etmek değerlidir. Bunlar kalıcı kavramlar olmalıdır. Zaten attığımız her adım, yaptığımız her işi sadece bir dönemin e, refleksi ya da bir siyasi adım olarak hiç görmedik. İstanbul'un ve İstanbullunun bir markasına dönüştürmeyi kendimize felsefe edindik. O bakımdan yaptığımız bu işlerin böylesi bir hizmet alanının kesintisiz İstanbul'da her daim devam etmesini de sağlayıcı bir mantaliteyi İstanbul'a kazandırmış olduk. Açık söyleyeyim, sizler e, hatırlayın, bunu söylüyorum özellikle nakşetsin diye söylüyorum. Ecdadın bize hediyesi olan ve döneminin belki de halkçılık kavramının en değerli emarelerinden biri olan mahallelerde, sokaklarda çeşmelerden su akıtmak, insanların evlerine erişen su şebekesi olmayan bir şehirde insanların iki yüz, üç yüz, dört yüz yıl önce çeşmelerden aldıkları su ile hayatlarını idame ettirmelerinin bir simgesi olan o çeşmeleri bizim İstanbul'a kazandırıyor olmamızla dalga geçen ve e, ecdada saygı şampiyonu diye tırnak içinde bizimle alay eden aklı bugün buradan hafif sitemli, hafif alaylı açıkçası tebessümle karşılıyorum. Açık söyleyeyim, bu küçük düşürme hamlesinden sonra bugün gelinen noktada bizim ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bir yandan geçmişi hatırlatırken o günlerin, o derinliğin İstanbul'a neler kattığının hissedilmesi, altlığını İstanbul'a sunmamızın ne kadar değerli olduğunu farklı kesimlerin de hissediyor olması ve ona dönük politikalar geliştiriyor olmalarını da keyifle izliyorum. Bakın şunu söyleyeyim, biz beş yılda ecdadımıza ve mirasımıza dönük yaptığımız çok satır başı işler var. Kanuni Sultan Süleyman'ın portresini kazandırdık. Fatih Sultan Mehmet'in on beşinci yüzyıldan orijinal portresini kazandırdık. Her ne kadar bazılarından soruşturma yesek de önemli değil. Haydarhane Camii, Seyyid Velayet ve Asude Hatun türbeleri, Anadolu Hisarı çok önemli. Hasan Paşa Gazhanesi, Feshane-i Amire gibi gerçekten çok sayıda Osmanlı eserini hayata döndürdük. Şu anda muazzam bir İstanbul'da e, bulunan ve dünyanın en eski tersanesi olan Haliç Tersanesi'nin nasıl bir kültür, sanat, tarih, müze ve etkinlik sahasına dönüştüğünü gördüğünüzde siz de hem mutlu olacaksınız hem de şaşıracaksınız. Aslında yapıların restorasyonu bitmiş ama içindeki aksiyonlar, aktiviteler, imalatları hızla devam ediyor. İnşallah Mart ayında size oranın e, çok özel bir bölümünü açmış ve sunmuş olacağız. Yine az önce Anadolu Hisarı'ndan bahsettim. Ne yazık ki uzun yıllardır gözümüzün önünde kararan, siyahlaşan ve aynı zamanda yani bitki e, istilası haline dönüşen çok özel bir alan Rumeli Hisarı'nın restorasyonu hızla devam ediyor. Yine bitirdiğimiz evler, e, yapılar, birçok alana sahip çıktık. Saymakla bitmez. Tam yirmi bir ilçede bin üç yüz on beş noktada tarihi eserlere yönelik rutin hizmetlerimiz de devam ediyor. Hem bakım, hem onarım, hem restorasyon. İBB markası değerli. Bu ilk anda bana yapılan sunum anını hatırlıyorum ve çok özel bir marka olacağını o zamandan hissetmiştim. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, başta e, Fatih Belediye Başkanı adayı olan Mahir Polat arkadaşıma, e, Oktay Bey'e ve bütün arkadaşlarına hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum. İstanbul'a güzel bir marka kazandırdılar.
Tarihi üç yüz yirmi dört yıl öncesine dayanan bu baruthanenin de içerisinde çok özel bir kütüphane, çok özel bir sergi salonu ve çok özel bir etkinlik alanı, e, aynı zamanda bir Beltur kütüpha-, e, Beltur hizmet sahası e, bulunması çok e, değerli ki hemen Ataköy'den ve yakın sahadan Bakırköy'den buraya hemşerilerimizin, başta gençlerin akın edip buranın sahibi olacaklarını şimdiden görebiliyorum. Tabii biz şuna çok önem verdik. Bu dönemde en fazla topluma kamusal hizmet alanlarını kazandırma konusunda çok özenli davrandık. Bu yaşam alanları, yeşil alanlar, deniz kıyıları, tarihi mekanlar çok değerli. Buradaki en önemli prensibimiz neydi biliyor musunuz? Halka ait olan ne varsa halka bunu vermek, halka sunmak, halkın kullanımını açmak. Bu bir kararlılık gerektiriyordu. O kararlılık bizde vardı. Halka ait olanı halkın kullanımına açmamızı önlemek için karşımıza çıkan engellerle son derece yüksek seviyede e, mücadele verdik. Bundan sonra da aynı kararlılıkla yol yürüyeceğimizi bilmenizi istiyorum. Bakınız, çok net, İstanbul'da birçok işgal alanına, İstanbul'un göz bebeği olan noktalarda birçok işgal alanına hem de e, bizimle oturup insani ölçekte bu muhabbeti yapan, karşılıklı anlayış çerçevesinde onlara ne yaptığımızı ve ne yapmak istediğimizi anlattığımızda saygı gösteren en az yüzde yetmiş seksen noktada uzlaşıyla bu tür alanları temizledik. Bu noktada e, Emirgan'ı Sarıyer e, Belediye Başkanımız bilir. Orada esnafla oturup konuşup bir çözüme kavuşturduğumuz, baktığınızda yukarıdan aşağıya denizi göremediğiniz bir noktada şimdi muazzam bir teras alanı oluştu. Bu ve benzeri alanları e, uzlaşarak, insanlara neyi yaptığımızı anlatarak çözdük. Ama örneğin Üsküdar sahilinde hayır, ben kanunla değil kanunsuzlukla önünü keseceğim ya da buna müsaade etmeyeceğim, vandalizmle engel olmaya çalışacağım diyenlerin karşısında milletin hakkını koruyan devletin gücünü gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ha şunu da yaşadık. Buna engel olmak isteyen aklın, bir bakanlığın bir büfeyi yıkacağımız noktada ya da bir mülki idarenin oraya polisi yığarak kanunen yıkmamız gereken sahanın önüne polisle barikat oluşturmalarını da yaşadık. Daha ilerisini yaşadık.
Bir gecede o yıkacağımız barikat, barakaların ya da usulsüz kurulan büfenin ya da restorantın bir gecede imarsız sahanın hem de boğazın dibindeki bir yerin imarlı hale dönüştürmesi için alelacele bakanlıkta imar yapma çalışmalarında yaşadık. Şimdi tam da ne anlatıyorum biliyor musunuz? İstanbul'da bir talimatla, bir kişinin sözüyle, bir kişinin söylediğiyle her şeyi yapan bir anlayışın nasıl bu şehirden gönderildiğini, milletin hakkını koruyan, milletin hakkını muhafaza eden ve milletin hakkının önüne hiçbir şahsın bireysel hak ve hukukunu, haksızlığını ve hukuksuzluğunu daha doğrusu koymadan süreç yönetmenin nasıl hakim olduğunu İstanbul'da gösterdik, yaşattık. on altı milyon insanımıza bunun tadını verdik. Bu taddan bu millet vazgeçmeyecek. Onun için sonuna kadar hızımızı arttırarak, İstanbul'u güzelleştirerek, İstanbul'un bütçesini ahlaklı bir şekilde yöneterek, bereketine bereket katarak, İstanbul'un bu tarz unutulmuş ecdat yadigarlarını hayata kazandırarak, buralar sayesinde insanımıza, çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlara, herkese mutluluk aşılayan, huzur aşılayan alanları var ederek tam gücümüzle, tam yol ileri diyerek yürüyeceğiz, yürümeye devam edeceğiz. Tüm gücümüzle göreceksiniz, asla eğilip bükülmeden dosdoğru yürüyeceğiz, dimdik yürüyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki hedefe vardığımızda bir avuç insanın mutluluğunun yerine on altı milyon insanımızın mutluluğu ve huzuru kazanacak. Bakırköy Baruthanesi bu moral anlarından birisidir. Ba- Ba- Bakırköy Baruthanesi'nin Bakırköy'ümüze keyifli günler yaşatmasını diliyorum. Şimdi hemen karşımızda olduğu için söyleyeceğim. Mart ayında fazla değil, iki ay sonra Ataköy iki telli metromuzun da burada açılışını hep birlikte yapmak dileğiyle, tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinize güzel ve huzurlu günler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim şimdi kurdele keseceğiz. Sayın Parti Meclis üyelerimizi ve belediye başkanlarımızı lütfen davet ediyoruz. Diğer misafirlerimiz lütfen yerlerinde kalsınlar. Teşekkür ediyoruz.
Efendim lütfen yerlerinizde kalın. Sayın muhtarlarımızı da lütfen onur versinler, buraya davet edelim. Diğer misafirlerimizi lütfen yerlerinde kalmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız kısa bir ziyaret yapacak yeni tesisimizin içerisinde kurdele kesiminden sonra.
Bakırköy Baruthanemiz Bakırköy'ümüze, İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun. iki bin on dokuzda Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve geldiğinde baruthane gibi